Hepinize hoş geldiniz birlikte. Ee, Brawl Stars'ta ne yapıyorum? Haritalarımı gösteriyorum. Arkadaşlar hem haritalarımı göstereceğim hem de ee, ne derler? Hem haritalarımı göstereceğim arkadaşlar. Hem de harita yapacağım. İki tane haritam var. Bütün haritalarımı silmiştim üç gün önce falan. Ee, bir tane şu çölü yeni yaptım. Hayatta pardon. Çölü daha dün mü ne yaptım? Hayatta kalması iki gün önce falan yaptım işte. Şimdi size sizlere bu haritaları göstereyim arkadaşlar. Sizle birlikte birkaç harita da yapacağız. Bu video biraz uzun olabilir. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptım. Diğer haritamı da göstereyim hemen. Hızlıca. Bakın. Buraya çok bu çölü fazla yapmadım, doldurmadım. Uğraşmak hiç istemedim. Ee, elimden yani bu kadar geldi. Çok uğraşmak istemedim arkadaşlar. Diğer hayatta kalmaya çok uğraştım. Şu şeye çok uğraştım hayatta kalmaya. Bakın. Yani çok uğraştım derken dört yaparsanız direkt tak tak olur da birazcık da e, zorlanabilirsiniz. Neyse. Botlarla kendi haritamı oynayacağım. Arkadaşlar ilk başta hayatta kalmadan başlayalım. Hiç size böyle göstereyim. Ee, iyi baktınız mı? üç saniye ayırıyorum. bir, iki, üç. Tamam. İyi bakmışsınızdır şimdi siz. Ee, şimdi hayatta kalmada iyi baktığınız iyice siz. Şimdi arkadaşlar üçe kadar yine sayıyorum. Ne için sayıyorum arkadaşlar söyleyeyim ben size. Videoya like atma süreniz. Hatta beşe kadar olsun, size zaman ayırıyorum. otuz saniyelik bir şey ya. Nasıl hatırlıyorsanız artık. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Arkadaşlar e, buraları birazcık hızlandıracağım. Karakter seçeceğim. E, şimdi, şimdi, gözümü kapalı seçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gözümü kapalı seçtim valla. Yemin ederim gözümü kapalı seçtim. Poco çıktı. Ee, şimdi arkadaşlar bu haritaya Poco girer mi diyeceksiniz. Tabii ki de gitmez. Çünkü çalılık fazla var. Haritaya, benim haritamı beğenme, beğenmeyenler olabilir. Maalesef elimden bu kadar geldi. Ee, arkadaşlar beğenmediyseniz kusura bakmayın.
Şimdi bu, buraları biraz kıralım. Bu ara Poco ile ben pro oynuyorum. Bayağıdır oynamıyorum. Ben neydi Poco ile neydi oynuyordum? Ee, şeyde oynuyordum. Neydi o? Heh, elmas kapmacada oynuyordum arkadaşlar. Elmas kapmacada çok iyi oynuyordum Poco'yu. Eğer Poco'da elmas kapmaca iyi oynayanlar varsa like ile belirtebilir arkadaşlar. Like ile belirtebilir. Ee, çok fena daldım. Benim bir tane, neyse boş verin. Benim bir tane Emir diye bir arkadaşım var arkadaşlar. Ee, o da bir tane video çekmiş işte. Onun kanalında oyuncu O O büyük pardon O küçük Y O küçük Y büyük U büyük. Neyse arkadaşlar boş verin de açıklamaya koyarım ben arkadaşımın kanalını. İnşallah o da görür. Yes. Arkadaşımın kanalını koyacağım arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi birinci olduk. Diğer haritama geçelim. Çöl. Bakalım. Size üç saniye veriyorum. Ben bakmayacağım. Yemin ederim ki bakmayacağım. Yemin etmenin ne kadar da büyük olduğunu yani biliyorsanız bunu da like ile belirtirseniz yorumları ben her zaman kapalı yapıyorum arkadaşlar. Açık yapmayı birçok kez herhalde denemişimdir. Ama herhalde olmadı. Neyse. bir iki üç. Baktınız mı? Ben bakmadım. Kendi haritam olduğu için biliyorum. Bana bir saniye verin bakayım. bir. Tamam. Kendi haritamı da hatırlayayım biraz yerlerini dedim. Ve yine buraya bu sefer kendim seçeceğim. Gözüm kapalı değil. Buraları hızlandıralım. Arkadaşlar Surge seçeyim dedim. Surge buna gitmeyebilir. Canım istedi işte. Oynamadım. Sonuçta botlar ya. Oynamadığım karakterlerle oynayayım dedim. Sonuçta bot oldukları için. Neyse arkadaşlar burayı hızlıca geçelim. Yani geçelim derken hızlıca bitirelim bu turu da. İnşallah bitiririz. Sonra harita yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar. Bir harita yaparız. Bir harita yaparız işte. Güzel bir harita yaparız. Bazı yerlerini eğer zamanımız kalırsa bayağı bir bir tane daha harita yaparım ama ikisini de hızlandırmak şeyle. O ortadaki yükleri almış Colt. Ortada yükler vardı hatırlıyorum ya. Ah ah ah.
Çok şey. Tamam, bunu aldım. Daha çok yavaşladık. Herhalde bilmiyorum. Ah, sıkamadım. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın şeyini açıklamaya koyacağım. Tekrardan söyleyeyim. Seninle şöyle sen kaçarsın ha. Sen kaçarsın ben. Bu dakika uzuyor. Daha harita yapacağım. Oğlum daha harita yapacağım. Videodayım. Bot. Kolsuz. Vallahi rastgele attım tuttu. Bir türlü ben de hiç anlamadım arkadaşlar. Şimdi harita yapmaya geçelim, çıkalım. Gelelim böyle. Hmm. Bu haritanın adı ne olsun arkadaşlar? Ne olsun? Düşünelim biraz. Buraları yine hafifçe hızlandıralım. Ee, ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun. Arkadaşlar şöyle bir karar aldım, sallayacağım. Şöyle sallayacağım. Şöyle tamam, oluştur. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı düşünün. Hepsini sil dedik. Her bütün oyuncuların doğma yeri sil, sildi. Ee, biz kendimiz her yeri atacağız. Hepsini sil yapmazsanız birazcık daha işiniz zorlanır, zorlaşır. Şimdi bu tam ortadan. Arkadaşlar şöyle bir şey yapayım. Orta burada ya. Şimdi burayı şöyle yapalım. Şimdi şöyle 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 kaldır diyelim. Simetri tikim var benim. Simetri tikim var. Başka çıka basmışım. Yok be, o taraf değil. Şimdi oraya da sildik, buraya da koyduk, koyduk, koyduk. İçeri girsin. Küçük oldu. Evet. Doğru söylüyorum, küçük oldu. O zaman biz şöyle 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 dört yapalım. Neden olmasın? Diyelim. Bak burası bozuldu. Burası bozuldu. Silelim burayı.
Yine burası gitti. Tamam ya arkadaşlar, sinek sesi varsa kusura bakmayın, birazcık bilmiyorum, bir şeyler olmuş olabilir artık buraya. Şimdi buraya gene tek yapalım, ne olur ne olmaz, sıkıntı uğratmasın bizi derken bir, iki, üç, dört. Ne oldu ya? Tamam, yok. Birazcık daha geriye alalım derken şöyle koydum koydum, sildim sildim. Arkadaşlar buraları hızlandıralım. Ee, orayı kaybettim. Nasıl yapacağım? Kaybettim. Aa, oldu. Ee, şöyle bir şey oldu. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle yok olmadı. Şöyle. Tamam. Oldu arkadaşlar. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört kutu koyduk. Kıralım. Bu yaptığım harita size bir yerden tanıdık gelecek. Videonun sonlarına doğru. Arkadaşlar herhalde süremiz yetmeyecek. O yüzden bir harita yapacağız. Ama videoyu hızlandırdığım için herhalde kısa olacak diye düşünüyorum. Yani bizim için çok iyi diyelim şimdilik. Sonradan her zaman kötü oluyor bizim için. Şimdi böyle yaptık. Böyle, böyle, böyle. Yok. Şöyle, şöyle, şöyle. Yok, böyle değil. Böyle, tamam. Oldu. Şimdi şöyle de girdirelim. Arkadaşlar bu harita size videonun sonlarına doğru tanıdık gelmeyecekmiş. Öyle düşündüm sonra da. Ee, anlaşılacak ya. Anlaşılacak. Anlayanlar da vardır şu andan itibaren. Tamam ya, böyle kalsın. Şimdi bunu böyle, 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 böyle. Bitti. Kaydet demiyoruz çünkü bitmedi. Bu kadar boş bir harita olunmaz. Neden olsun? Böyle yapıyoruz.
Böyle böyle. Böyle böyle. Ama içi kırmızı yanıyor ama böyle koyarsak hala yanıyor. Onu kaldırıp böyle yapacağız. Mecburen şöyle şöyle şöyle. Tamam ya, şöyle yapalım. Birazcık da süslü dursun. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Çöl gibi olacak. Hani bir tane çöl haritası yapmıştım ya. Beslemiştim. Ona benzer bir şey olabilir. <clears throat> Şimdi gelelim arkadaşlar buraya. Şimdi şurası açık kalsın. Sadece böyle çizgi. Nedenini söyleyeyim. Gelen geçen sıksın adama. üç yük koydum o yüzden. Hak ediyor ama şöyle bir şey de var. Ben burayı pusmalık yapacağım. Üçlü neden yaptım derseniz sağ sol hafiften ilerleteceğim. Sonra geleceğiz, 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 geleceğiz. Böyle buraya geleceğiz. Tamam. Böyle, böyle, böyle. Arkadaşlar buraları da hızlandıralım. Şimdi oldu. Burayı da böyle yaptık. Bunu da göre böyle yapalım. Simetrik çıkmasın orada. Hatta daha berbat yok ya, kalsın. Sonra bir de gelelim. Şöyle bir şey yapalım. Rastgele buraya yaptım. Bunu buraya koyak. Bunu da buraya koyak. Bu içeri görsün ya. İçeri. Tamam. Şimdi böyle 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 böyle. Şöyle bir yük yaptım. Öyle olsun canım istedi. Sonra buradan gelip böyle yapak ki adamlar dolsun bu tarafa. Sonra böyle yaptım. Arkadaşlar yukarıdaki komşudan çok ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Ee, <clears throat> bakalım. Kötü oldu ya. Kötü. Aynen öyle kötü. O yüzden birazcık daha yapacağım. Buralara hızlandırma ekleyeceğim. Bunu atalım buraya. Kaldıralım buradan.
Sonra geri götürelim buralara. Böyle yapalım ki hızlansınlar adamlar. Birazcık sizin şeyinize göre saçma durmuş olabilir. Şöyle dikenler yaptım. İki tane yere. Burayı da can yapayım. Orası özel yer olsun. Sonra şöyle daha bir yer yaptım. Böyle yaptık. Pardon. Şimdi arkadaşlar buraları da hızlandıralım. Tamam, bu kadar yeter. Harita kaydet dedik, yeter. Gelelim buraya. Yaptığımız haritaya bakalım. Çöl gibi oldu, zamanımız yoktu çok. Hızlandırdığım için kısalmış olabilir. Neyse bu haritamızda bir tur değil, hızlıca burayı da hızlandıralım. Amber seçeyim ama bunu yükselteyim. Böyle şöyle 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 tabii yeter. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Arkadaşlar benim mor cennet haritam yok ama yapabilir miyim? Yaparım. Yapabilirim yani. Beyin kullanırsam tabii ki yaparım. Herhalde mor cennet kalktım bilmiyorum. Yok. Yani bunu Piper seçmişler ki. Adamıyorum. Daha Amber'ı bulamak. Şimdi bunu böyle götüreceğim. Burada duracağım. Yakacağım yansın sen. Abi öldüm ya. Bota karşı öldüm ya. Yemin et. Bir tur daha alacağım. Bir tur daha alacağım. Kimse beni tutamaz. Tamam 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 tamam. Burası çok iyi arkadaşlar. Hızlıca hızlıca. Arkadaşlar buraları hızlandırıyorum. Ben kutu kıracağım için uzun sürüyor kutu kırmak. Amber'la kolay da neyse. Uzun sürüyor dedim. iki dakikalık bir şeymiş ya. Şimdi şimdi buralarda kimse var. Kimse var burada. Oralarda da kimse var. Kimsecikler var. Yansın bu. Ve gebersin.
Arkadaşlar bu ara <clears throat> bir tane daha video atabilirim YouTube'a. O da değişik bir video olabilir. Çok ilginç. Oğlum Colette çok vuruyor lan. Oha çok vuruyor lan Colette. Geber. Lanet olası şey. Geber. Oh. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay. on dokuz dakikalık video oldu.